Merhabalar, bu videoda Abandoned Military Base yani terkedilmiş askeri üs hakkında ve M L R S hakkında ufak bir rehber videosu yapacağız. Bulabileceğiniz lootlardan kullanabileceğiniz araçlara kadar her şeyi detaylıca inceleyeceğiz. O yüzden daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Terkedilmiş askeri üs, haritanın dört bin beş yüzden büyük olduğu veya özel olarak seçildiği takdirde çok yüksek ihtimalle haritanın çöl kısmında bulunan bir anıt. Bu anıtın tasarımı serverdan server'a değişse de en fazla dört farklı şekilde bulunabiliyor. Yani girdiğiniz bir serverda bu anıtı kullanıp başka serverda aynısını bulamazsanız şaşırmayın. Her ne kadar farklı tasarımlar olsa da anıtın sunduğu bir iki özellik dışında diğer her şeyle aynı diyebiliriz. Terkedilmiş askeri üs loot bakımından çok fazla bir şey sunmasa da bu alanda altıya yakın sarı kutu, askeri kutu, teknoloji kutuları, yakıt kutuları, yiyecek kutuları ve variller bulma şansınız bulunuyor. Bu alanı lootladığınızda ortalama olarak şu anda ekranda gördüğünüze yakın bir loot alabilirsiniz. Bu loot'a bütün kutular, variller ve buradaki botların lootları da dahil. Terkedilmiş askeri üste ortalama altı tane M P beş veya L R üç yüz kullanan N P C yani bot bulunuyor. Botlar her ne kadar tehlikeli olmasa da buraya giderken yanınızda silah getirmeyi unutmayın. Aksi halde loot yaparken veya M L R S'yi kullanırken problem yaşayabilirsiniz. Ayrıca bu alanda herhangi bir radyasyon olmadığı için siz botları öldürdükten sonra elinde Eko ile peşinizden koşan çıplaklar da görebilirsiniz. O yüzden her zaman tetikte olmanız lazım. Sıra geldi bu anıtın en önemli özelliği olan M L R S'ye. M L R S anıtın tam ortasında bulunan, seçtiğiniz bölgeye geniş alan hasarlı roket fırlatan bir sistem. M L R S'yi kullanmak için M L R S Aiming modülüne ve M L R S roketine ihtiyacınız var. M L R S modülü ve M L R S roketleri craftlanabilir itemler değil. O yüzden bulmanız gerekiyor. M L R S Aiming modülü kilitli kutulardan bulabileceğiniz tek kullanımlık bir item. Yani bu modülü bulabilmek için sondaj kulesindeki kilitli kutulara, kargo gemisindeki kilitli kutulara ya da anıtlara düşen kilitli kutulara bakabilirsiniz. Bu modülün kilitli kutulardan çıkma ihtimali yüzde elli. Bulduğunuz M L R S modüllerini kullanmayıp geri dönüştürürseniz güvenli alanlarda iki teknoloji çöpü ve kırk erimiş metal alabilirsiniz. Eğer güvenli alanların dışında eritirseniz üç tane teknoloji çöpü, altmış da erimiş metal kazanabilirsiniz. M L R S roketlerini Bradley tankının kutularında, kırmızı kart ile alınan odalardaki elit kutularda ve patrol helikopterinin lootlarında bulabilirsiniz. Eğer bulduğunuz M L R S roketlerini kullanmayı düşünmüyorsanız güvenli alanlarda geri dönüştürerek iki boru seksen de barut alabilirsiniz. Eğer güvenli alan dışında eritirseniz üç boru yüz yirmi barut kazanabilirsiniz. Eğer M L R S'yi kullanmak isterseniz ve bütün bileşenlere sahipseniz ilk olarak aracın arkasındaki depoya roketlerinizi yerleştirin. M L R S aracı tek seferde en fazla on iki tane roket fırlatabiliyor, haberiniz olsun.
Roketlerinizi yerleştirdikten sonra aracın içine geçip konsolun sağ tarafından M L R S Aiming modülünü yerleştirin. Modülü yerleştirdiğinizde hedefleme bölümü açılıyor. E'ye basarak hedefleme haritasını açıp istediğiniz noktayı seçin. Burada güvenli alanlar dışında istediğiniz bölgeyi seçebilirsiniz. Ancak burada seçim yaparken dikkat etmeniz gereken şeyler var. Mesela bir seçim yaptığınızda bir tane kırmızı daire, bir tane beyaz daire göreceksiniz. Kırmızı daire sizin seçtiğiniz alanı, beyaz daire ise roketlerin düşeceği alanı gösteriyor. Yani o yüzden seçim yaptıktan sonra belli bir süre bekleyip beyaz dairenin seçtiğiniz alana gelmesini bekleyin. Eğer beyaz daire seçtiğiniz alana tam olarak gelmiyorsa önünde bir dağdan veya yapıdan engelleniyor olabilir. O yüzden seçim yaparken seçim yerinizi ufak hareketlerle kaydırarak istediğiniz noktaya gelmesini sağlayabilirsiniz. Ayrıca bu haritada koyduğunuz işaretleri görebiliyorsunuz. O yüzden kesin bir atış yapabilmek için atmak istediğiniz noktayı daha önceden işaretleyin. Eğer seçtiğiniz işaretten memnunsanız E S C'ye basıp hemen solunuzdaki Fire Rocket butonuna tıklayarak roketleri gönderebilirsiniz. Roketleri ateşlediğiniz anda M L R S Aiming modülü yok oluyor ve roketleriniz gidiyor. Ayrıca ateşlemeden sonra M L R S aracı on dakika kullanılmaz hale geliyor. Yani peş peşe istediğiniz kadar roket gönderemiyorsunuz. M L R S roketlerinin açıklama kısmında hasarı beş yüz olarak gözükse de yapılara bu şekilde vurmuyor. Bir M L R S roketi yapılara yüz yetmiş beş hasar veriyor. Ama patlama alanı çok geniş olduğundan dört kare içindeki bütün yapılara tam hasar, sekiz kare içerisindeki yapılara da azaltılmış hasar veriyor. Yani odun bir yapıyı kırmak için bir tane M L R S roketi yeterli olurken taş yapıyı kırmak için üç, metal yapı için altı, yüksek kaliteli metal bir yapı için ise on beş roket gerekiyor. Ama patlama alanının genişliğini düşündüğünüzde vereceği hasar fazlasıyla etkili olabiliyor. Yani büyük base'lere ve etrafı surlarla çevrili base'lere M L R S roketiyle saldırmak, saldıracağınız rakibe büyük hasarlar verebilir. Ama M L R S kullanırken bazı problemlerle karşılaşabilirsiniz. En önemli problemimiz veya savunan tarafsanız en büyük savunmamız SAM site. Saldırdığınız base'de SAM site varsa atacağınız M L R S roketlerinin bir kısmını daha base'e gelmeden patlatacaktır. Sadece bir tane SAM site bütün M L R S roketlerine karşı koruma sağlamıyor. Hatta base'in üstünde iki tane SAM site olsa bile bazı roketler hala base'e vurabilir ve hasar verebilir. Eğer savunan tarafsanız ve M L R S roketi base'i vurmasın diyorsanız tam koruma için en az üç tane SAM site'e ihtiyacınız var. üç SAM site'ın olduğu bir base'e M L R S roketleri hiçbir şekilde zarar veremiyor. Hatta bu SAM site'lar M L R S roketlerinin üstünden geçtiği durumlarda yanındaki base'leri bile koruyabiliyor. Eğer base koruması için SAM site kurmak isterseniz SAM site craftlanabilir ve lootlanabilir bir item değil. O yüzden outpost'tan yani karakoldan satın almanız gerekiyor. SAM site'ın kullanacağı roketleri ise karakoldan satın alabilir ve öğrenip craftlayabilirsiniz. Eğer SAM site'ları sadece M L R S için kuruyorsanız base'in üstüne koyup yeteri kadar mermi koyduğunuzdan emin olun. Ayrıca SAM site'ların çalışması için en az yirmi beş enerjiye ihtiyacı olduğunu, bu nedenle en az orta boy bataryaya ihtiyacınız olduğunu da unutmayın.
Eğer saldıran taraf sizseniz ve saldıracağınız base'in üstünde SAM site varsa bunları uzaktan kolayca kırabilirsiniz. Eğer yakında gidebiliyorsanız satchel en hızlı ve en ucuz yöntem ama SAM site olan bir base'de yanına gidebilmek çok kolay olmaz. O yüzden uzaktan kırmak için yanıcı mermiler veya alevli ok kullanabilirsiniz. Eğer alevli oku SAM site'ın dibine atıp alevin SAM site'ın dibinde çıkmasını sağlarsanız on altı tane alevli ok ile bir tane SAM site'ı kırabiliyorsunuz. Eğer okun mesafesi yeterli gelmiyorsa herhangi bir silah ile yanıcı mermi kullanarak ortalama yüz yirmi mermiye de SAM site'ı kırabiliyorsunuz. Özetlemek gerekirse terk edilmiş askeri üs, kısıtlı loot imkanı sağlayan, geri dönüştürücü barındırmayan, radyasyon olmayan M L R S aracını kullanabileceğiniz bir anıt. Burayı kullanıp kullanmamak size kalmış. Ama olur da kullanırsanız yiyecek kutularının olduğu bölüme gidip boombox çalıştırarak dans etmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan bir sonraki videoda görüşmek üzere.